Asım gel abi bu yan bir güzel bir tüy alalım ha. Hmm, o po gül yan abi niye kirmi ya bir Abi, ee, abi peyu ihtimal koloni yanlış yere koydu ya. Ya ne alakası var adam küvede uzun yapmış keseceğim onu ya. Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacaksın ama sen de çok nadir rastlanan bir şey var bak şimdi. Bak göremezsin abiniz ya. Çıraklığı alemde, ustalığı o bende öğreneceksin. Abi, vallahi senin zekan burada israf olur ya. İskefiyeli bilim adamları dururken, gitti de zekiyle İsviçreli bilim Abi, silikon da basayım ha hapır Bakayım şimdi su tutacak mı? oh, ne daha güzel aga. Asım, kuyaya mı kafana külak sabi küvetin teli o kalde bu yandala? Ana, nereye koyacağım onu? <laughs> Lan ne yaptık oğlum? Abi çekil kenara bak seni de telmiyeyim ba iltica asım derler. Bak şimdi telip açacağım o. <gülüyor> <gülüyor> niye titresin? Telefon çaldı da. Oğlum alt katı telersin bak dikkat et. Hiç sıkıntı yok. Alt katla pipa alantısı olmayacak. Oraya kadar inmeyelim ayarlayalım onu abi. İnşallah. Sıkıntı yok. Hmm. Bakayım şimdi oturacak. Aha. Ula sıfırını böyle yapamaz. Ben sadiye ağzım. E, onu ta. Alem senden çıraklı o benden ustalığı öğrenecek. <laughs>